Termik röle, diğer adı aşırı akım koruma rölesi. Adından da anlaşılacağı üzere sadece aşırı akım koruması yapar. Bağlı bulunduğu hattı ve motorun aşırı akımdan etkilenmesini önlemek için içindeki bir metal çubuk yamulur ve o yamulan bir metal çubuk buradaki kapalı kontağı açarak kumanda devresinde motoru çalıştıran kontaktörün enerjisini keser ve bu şekilde koruma yapmış olur. İki tipte üretilir. Bir barasız, ikincisi baralı. Barasız dediğimiz aslında raya montajı. Bunu direkt raya montaj yapabiliyorsunuz ama baralı da kontaktöre montajlı bir şekilde montajını yapıyorsunuz. Sebebi şu: zaten kontaktörün güç kontaklarından çıkan kablolar termik rölenin güç kontaklarına bağlandığı için arada bir kablo sarfiyatı ve panoda yer kaplamaması açısından böyle bir çözüm geliştirmişler. Yani kontaktörün çıkışına termik röleyi direkt bu şekilde bağlayabiliyorsunuz. Bu sebeple termik röle ve kontaktörlerin markalarının aynı olması gerekiyor ki ebatlarının da aynı şekilde. Buradaki baraların kontakların tam çıkışına bu şekilde düzgün bir şekilde girmesi gerekiyor. Termik rölelerin üzerine fonksiyon tuşları vardır. Bunları kısaca bahsedelim. Birincisi akım ayar düğmesi. Buradan üzerinden geçecek akımın sınırını belirleyebiliyorsunuz. Yani bir nokta altı amper aldım. bir nokta altı amperin üstünde akım geçerse enerjiyi keser. Üstündeki kontaklar konum değiştirir. Veya iki buçuğa aldım. iki buçuğun üstünde akım geçerse aşırı akım gibi algılar ve kontaklarını açarak devrenin enerjisini keser. İkincisi test tuşu. Bu test tuşuna basarak termik rölenin çalışıp çalışmadığını anlayabilirsiniz. Mesela test tuşuna bastım ve buradaki pim dışarı çıkarak termik rölenin çalıştığını hemen anladık. Reset tuşu termik röle koruma yaptığı zaman korumadan sonra eğer manuel olarak siz müdahale etmek istiyorsanız H konumunda tutuyorsunuz veya otomatik olarak kendi kendine çalışmaya devam etsin. Yani bir metal çubuk soğuduğu zaman termik röle çalışmaya devam etsin istiyorsanız buradaki A konumu otomatik konumu alıyorsunuz ve buradaki pim gördüğünüz gibi dışarı çıkmıyor. Yani termik röle koruma yaptığı zaman bir metal çubuk eğilir, soğuduğu zaman tekrar eski konumuna gelerek termik röle çalışmaya devam eder. Burada size iki tane soru soruyor. Manuel olarak siz müdahale etmek ister misiniz? Veya otomatikte kalıp direkt kendi kendine çalışır konumda olsun mu? Termik rölelerin üzerinde kapalı kontak vardır. Bu kapalı kontakla kumanda devresinde girişinde bağlarsınız. Herhangi bir şekilde koruma yapacağı zaman bu kontak açılır ve bütün kumanda devresinin kontaktörlerinin enerjisi kesilir, motorlar durur. Yan tarafta da bir tane açık kontak vardır. Burada da alarm, ikaz veya ışıkla sirenle alarm almak için bu açık kontağı kullanırsınız. Bir faz bağlarsınız ve buradan dediğim gibi o ikaz araçlarına götürerek o ikaz lambalarıyla termik röle çalıştığı zaman siz uyarıyı almış olursunuz. En altta da güç kontakları var. Motorlara bağlamadan önce dediğim gibi kontaktörlerden çıkan üç fazı buraya bağlarsınız. Çıkışından motorlara bağlarsınız ve motorlar aşırı akım çektiği zaman buradaki kapalı kontağı açılır ve kumanda devresinin enerjisini keser. Termik röle kontrolünde avometrenin kısa devre konumunu alırız. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi ses çıkması gerekiyor. Pim içerideyken kapalı kontağın hemen ötmesi gerekiyor.
Pim dışarı çıktığı zaman herhangi bir şekilde ses gelmemesi gerekiyor. Tekrar içeri alalım. Açık kontağın ötmemesi gerekiyor. Pim dışarı çıktığı zaman gördüğünüz gibi kontağın kapanması gerekiyor. Güç kontakları başında da söyledik. Her zaman kapalı konum şeklindedir. Açılsa da kapansa da termik röle korumayı üstteki kapalı kontaktan yapar. Alttaki kontaklardan yapmaz. Termik rölelerinde ekstra bu şekilde güvenlik önlemi alınabilmektedir. Yani dışarıdan birisi buradaki fonksiyon tuşlarını